Merhaba. Şimdi de Kocaeli Karamürsel'deyiz. Kocaeli Karamürsel şehirler arası otobüs terminalinin önündeyiz. Vallahi niye otobüs terminali terminali dolaşıyoruz? Çünkü Tahir Bey projeleri bitiremiyor. İhale yapıyor. İhaleler patlıyor. Doğru dürüst iş yapmıyorlar. Ondan sonra 2023 Mart ayında NRSE firmasına ihaleyi vermişler 44 milyona. Ondan sonra ihalede bir takım hususlar var, görüyorsunuz. Ve bunlarla ilgili gerekenler yapılmamış. Ve bu yüzden ihale iptal edilmemiş, pardon, gecikme olmuş. Yani 2024 Mart'ta bitmesi gerekiyordu. 330 günde bitmesi gerekiyordu. Fakat 800 gün olmuş, hala bitmemiş arkadaşlar. Yani Karamürsel halkı da artık isyan ediyor. Bu ne iştir ya Allah aşkına, yani bir yapacağım bir <laughs> otogar, yani bir terminal, yani ne var burada arkadaşlar Allah aşkına, yani bak 2 yılı geçmiş hala bitirilemiyor. 2024 Şubat'ta bitmesi gerekiyordu ama hala bitirilemiyor. Aldığımız haberlere göre ihale şartnamesine uygun işler yapılmamış. Gelin bakın, ihale şartnamesine uygun işler yapılmadığını görüyoruz. Burada da görüyorsunuz, kapılar kapalı, bazı çalışmalar var. Sanırım firma ihaleyi bitiremediği için Kocaeli Büyükşehir işçileri gelip geri kalanı tamamlamaya çalışıyor. Ama firma neden zamanında bitirmiyor? Firmaya bir yaptırım uyguladınız mı? Neden doğru dürüst işler yapılmamış Sayın Tahir Bey? Yani 330 günde bitmesi gereken iş 800 günde bitmemiş. Ne zaman biteceği belli değil. Hal bu işte. Bakın Gölcük'ten sonra Karamürsel ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin hemen her ihalesi böyle gecikiyor. Bunu da tespit ediyoruz. Yani şu anda bir bina yapılmış ama şu anda hizmet yok. Bir şekilde peyzaj çalışmaları yapılıyor. İçeride de bir sürü iş var gördüğümüz kadarıyla. Ama önemli bir gecikme var. Yani bu ihale şartnameleri nasıl oluyor? Birisi ihaleyi aldıktan sonra ihaleye uymadığında herhangi bir yaptırım uygulanıyor mu? Ne oluyor? Yoksa ahbap çavuş ilişkisi mi oluyor? Tamam, biz seni görmüyoruz. Tamam, geri kalanı biz hallederiz mi deniyor? Bilmiyorum yani. Ama yani her ihaleyi böyle olunca sormak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Yani Allah aşkına neden bu işler böyle gidiyor? Evet, işte gördüğünüz gibi durum böyle, daha hala bitmemiş bir inşaatla karşı karşıyayız. Peki, Kocaeli Karamürsel'den, Karamürsel Otogarı önünden herkese selamlar, sevgiler.